Evet, bu videoda seninle Ramazan orucunu konuşacağız. Bütün detayları dikkatlice dinle. Sağlıklı bir Ramazan'ı nasıl geçireceğini, iftarda neler tüketmen gerektiğini, sahurda nelerin yenilmemesi gerektiğini iyice anlayacaksın. Ramazan'da en büyük yapılan hataları konuşacağız. Neden kilo alınıyor, neden şişkinlik, kabızlık gibi problemler yaşanıyor? Bunlara bir açıklık getireceğiz. Normalde açlığın faydalarını çok defa konuştuk. Muhtemelen sen de çok iyi biliyorsundur. Açlık bedende temizliğin olmasına zemin hazırlıyor, hücre yenilenmesini arttırıyor, hatta sindirim sistemini bile düzenliyor. Peki biz Ramazan orucunda neden bu faydaları göremiyoruz? Belli ki bir şeyleri yanlış yapıyoruz. Evet, birazdan vereceğimiz tavsiyeleri uygularsan bu Ramazan'ı çok kolay geçireceksin. Ve sen de açlığın bu mükemmel faydalarından yararlanabileceksin. Öncelikle Ramazan orucunu tutarken çok fazla yemek yememenin Ramazan'ın maneviyatı içinde iyi olacağını bilmek lazım. Yani biz Ramazan'a hazırlanırken sanki manevi bir ay değil de yemek yeme ayı geliyormuş gibi davranıyoruz. Yemekleri sade ve ölçülü tutmak lazım. Az yediğinizde emin olun ibadet noktasında da rahat edeceksiniz. İftar ve sahurda sindirimi kolay besinler tercih etmek lazım. Bu da sizin hem oruç tutarken rahat hissetmenizi sağlayacak hem de iftardan sonra üzerinize çöken yorgunluk olmayacak. Aşırı yemek tüketmekten kaçınmak seni şişkinlik, gaz veya reflü şikayetlerinden de kurtaracak. Bunlarla birlikte yemek yerken iyi çiğnemelisin ve yavaş yemek yemelisin. Sindirimin daha iyi olmasını sağladığı için vitamin mineral noktasında problem yaşamamana katkı sağlayacak. Ve son dikkat etmen gereken ilke, doğru zamanda yeteri kadar su tüketmelisin. İki büyük yanlışı da söyleyelim en baştan. Birinci hata, ne kadar çok yemek yersem o kadar çok dayanabilirim. Bu sadece vücudunuzu daha çok yoracaktır. İkinci hata, her an içebildiğim kadar fazla su içmeliyim. Bu hem sindiriminizi zorlaştıracaktır hem de çok su içtiğiniz için çok su atacaksınız ve daha çok susayacaksınız. Peki ne zaman su içmek lazım? Yemekten hemen sonra su içmemek lazım. Yemekten sonra su içmek hem mideyi genişletir hem de midenin pH'ını yükselteceği için, yani mide asidini zayıflatacağı için sindirimi zorlaştıracaktır. Yemekten sonra su içmek için 1,5-2 saat beklemek lazım. Eğer yemek çok kuruysa ve tıkandıysanız birkaç yudum içebilirsiniz. Tabii ki iftarda orucunuzu açarken suyla açmalısınız. Fakat su içtikten sonra bir 15 dakika bekleyip iftara öyle başlasanız ve iftardan sonra su içmeseniz çok daha iyi olacaktır. Sahurda az miktarda limonlu su içmek de mide asidinizi güçlendireceği için midenizi rahatlatacaktır. Tabii ki gün içinde su kaybettiğiniz için su içmenin serbest olduğu saatlerde bol miktarda su tüketebilirsiniz. Susadıkça yudum yudum yavaş yavaş su içmek en güzel su içme yöntemidir. Belki aklına gelmiştir. Neden Ramazan'da hurma yemek bu kadar önemli? Tabii ki biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir sünneti olduğu için tüketmek istiyoruz. Bununla birlikte vücuda da birçok faydası var. Hurma çok çeşitli vitamin ve mineralleri içerir. Bağırsak sağlığını korur, kabızlığı önler, demir açısından zengindir ve kansızlığa iyi gelir.
Aç karnına tüketildiğinde de hem vücudun besin ihtiyacını karşılar hem de mideyi korur. Hurmayı yıkamadan tüketmek üzerindeki bağırsak dostu olan mikroorganizmayı doğru bir şekilde almak için önemlidir. Tabii ki güvenilir yerden alırsanız yıkamayın. Yıkamak zorunda kalırsanız da en azından kurumasını bekleyin. Günde 1-5 adet hurma tüketmek yeterlidir. Su veya yeşil çayla birlikte tüketilebilir. Hurma çekirdeğini yutmak da bağırsak tembelliğine karşı, basur gibi rahatsızlıklara karşı iyi gelmektedir ve vücutta sindirime de destek verir. Peki ideal iftar ve sahur nasıl olmalıdır? Sahurda limonlu su içilebilir dedik. Hurma, incir veya doğal başka meyveler de tüketilebilir. Hafif ve doyurucu kahvaltılıklar tercih edilmelidir. Sahurda ağır yemekler yemek büyük bir hatadır. Gün içinde yorgun ve halsiz hissetmenize sebebiyet verir. Çok fazla karbonhidrat tüketmek de kan şekerinizi hızlıca yükseltip düşüreceği için gün içinde çok fazla acıkırsınız. Tabi peynir, zeytin gibi veya salamura edilmiş başka yiyecekleri de tüketirseniz tuz içeriği yüksek olduğu için sizi gün içinde çok susatacaktır. Sosis, salam, sucuk gibi işlenmiş etlerden de uzak durun. İftarda da ilk olarak su tüketilmeli, sonra da meyve yenmelidir. Yani su ve hurmayla orucunuzu açabilirsiniz. Yemeğe 15 dakika kadar sonra başlanmalıdır. Geleneksel Türk usullerindeki gibi çorba salatayla devam edip en fazla iki çeşit yemek tüketilmelidir. İftarda çok hızlı yemek yemek birinci yanlıştır. Mideye aşırı yük bindirir. Yemekten hemen sonra su içmek ikinci yanlıştır. Mide asidinizi zayıflatacaktır. Aşırı tatlı tüketmek üçüncü yanlıştır. Kan şekerinizi çok hızlı yükseltecektir. İftardan 2 saat sonra su içmeye başlayabilirsiniz. Hafif bir yürüyüş yapabilirsiniz. Kahve içmeyi çok sevenler de gün içinde tüketemediği için bu saatlerde içebilir. Ve unutmayın, tatlı tatmak içindir. Kesinlikle yemeyin. Genellikle Ramazan'da kilo alınmasının sebebi aşırı miktarda ve çeşit çeşit yemek tüketmektir. İftardan sonra hiç hareket etmeyip hemen yatmaktır. Genelde bu kadar fazla yemek tüketildiği için insana ağırlık ve yorgunluk çöker ve iftardan sonra hiç hareket etmek istemez. Tabii ki bir de Ramazan'da hem hamur işleri tüketimi artıyor hem de çok fazla tatlı tüketiliyor. Bunlar da hem kalitesiz kalori olduğu için hem de kan şekerimizi hızlıca yükseltip düşürdüğü için vücudun yağ depolamasını arttırıyor ve daha fazla yemek yemeye mecbur bırakıyor. Ramazan'da kilo almamak için tek yapmanız gereken normal yemek yemek. Ölçülü miktarda iki çeşit yemek yeseniz, iftardan sonra da hemen yatmayıp biraz hareket etseniz ve şerbetli tatlılar yerine az miktarda doğal meyveleri tercih etseniz bütün problem çözülecek gibi. Yani en başta söylediğimi tekrar söylüyorum. Sen Ramazan'da az beslenirsen emin ol bu Ramazan'ın maneviyatına da pozitif etki edecektir. Az beslenme derken de tamamen kendini aç bırak demiyoruz. İhtiyacın kadarını yersen çok verimli bir Ramazan geçireceksin. Önemli noktalara tekrardan değinelim. İftarda ve sahurda aşırı yemek yememeliyiz. Hurma bağırsak sağlığı ve vitamin mineral açısından vücut için çok önemlidir. Yemekten hemen sonra su içmeyelim. Bilinçli beslenme ve daha dikkatli bir şekilde Ramazan'ı verimli geçirelim. Bilgileri faydalı bulduysan beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Sen Ramazan'da nasıl besleniyorsun? Yorumlarda bizimle paylaşabilirsin. Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum ve inşallah maddi manevi berekete vesile olur.